Çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Mustafa Kemal'in Samsun'a ayak bastığı 19 Mayıs 1919 ile düşmanın İzmir'den denize döküldüğü 9 Eylül 1922 tarihleri arasında kan ve ateş tufanı içinde cereyan eden Millî Mücâdele sürecinde o devrin gazete ve mecmualarında benim burada bir kısmını zikrettiğim ama birçoğunu zikredemediğim daha onlarca şiir ve makale yayınlanmıştır. Tahmin edersiniz ki Millî Mücâdele Edebiyatı dediğimiz bu edebiyat benim burada üzerinde durmaya çalıştığım şiir ve makalelerden ibaret değildir. Gerek bu milli mücadelenin devam ettiği sırada gerekse daha sonraki günlerde konuyla ilgili birçok hikaye ve roman da neşredilmiştir. Bunlardan burada hiç değilse aklımıza gelenlerden birkaç tanesinin ismini zikretmek istiyorum. Milli mücadeleyi adım adım takip etmiş ve o macerayı edebiyat sahasına nakletmiş olan Halide Edip'le Yakup Kadri'nin yazdığı her satır o günlerde heyecanla beklenmiş ve okunmuştur. Dolayısıyla Halide Edip'in Ateşten Gömlek romanı ile Yakup Kadri'nin işgal altındaki İstanbul'u anlattığı Sodom ve Gomorra ile daha sonra yazdığı Yaban romanlarının bu süreçte ayrı bir yeri olduğunu söyleyelim. Yakup Kadri'ye göre Ankara'dan bakıldığında İstanbul adeta Tanrı'nın lanetlemiş olduğu Sodom ve Gomorra şehri gibidir. İngiliz subaylarıyla gönlünü eğlendiren İstanbul kızları Kuvayi Milliyecileri küçümsemektedirler. Türklerin zaferi onlar için artık imkansız görünmektedir. Halide Edip'in özellikle Dağa Çıkan Kurt'taki hikayeleri Millî Mücâdele yıllarında bizzat şahit olduğu dehşet verici zulüm sahnelerini, yakılmış, yıkılmış Anadolu köy ve kasabalarını, maruz kaldıkları zulümle çıldırmış bedbaht insanları anlatmasıyla dikkati çeker. Bu milli mücadeleden sonraki yıllarda yazılmış, yani Cumhuriyet kuruluşundan, ilandan sonraki yıllarda yazılmış olsa da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Sahnenin Dışındakiler adlı romanı, Aka Gündüz'ün Dikmen Yıldızı, Mehmet Rauf'un Palas, Ercüment Ekrem'in Kan ve İman ile Kemal Tahir'in Esir Şehrin İnsanları, Esir Şehrin Mahpusu ve Yorgun Savaşçı, Tarık Buğra'nın Küçük Ağa ve Firavun İman adlı romanları milli mücadeleyi çeşitli yönleriyle anlatan dikkate değer, son derece önemli eserlerdir.
Şimdi bu büyük zaferden sonra, büyük zaferin kazanılmasından sonra Samih Rifat'ın, belki bu ismi bilmeyen vardır ama bu mutlaka öğrencilerimiz hatırlayacaklardır. Bu <clears throat> garip akımının üç isminden biri olan <clears throat> Oktay Rifat'ın babası olan Samih Rifat'ın büyük zaferden sonra yazdığı, belki bir kısmı, yani benim ilkokulda okuduğum yıllarda bunu bize ezberletmişlerdi bu şiiri. Belki hatırlayanlar vardır. Akdeniz kıyılarında adını taşıyan asker türküsü. Yaslı gittim, şen geldim, aç koynunu ben geldim, bana bir yudum su ver, çok uzak yoldan geldim. Korkma açıl şen yurdum, dağlara ordu kurdum, açık denizlerine süngümle kilit vurdum. Rüzgarlardan atım var, şimşekten kanadım var, göğsümde al yapılı gazilik beratım var. Rüzgar bana at oldu, şimşekler kanat oldu. Eğilin gökler dedim, bulutlar kat kat oldu. Irmaklar gibi taştım, yalçın kayalar açtım. Hakka şükürler olsun, geldim sana ulaştım. Varsın, yansın ocağım, kurtuldu al sancağım. Bayrağımın altında ben hür yaşayacağım. Deniz deniz Akdeniz, suları berrak deniz. Karşıda yar ağlıyor, gideyim bırak deniz. Açıldı kale yolu, göründü Gelibolu. Bırak beni gideyim, orası yarla dolu. Yürü ey şanlı gazi, kılıcı kanlı gazi. Meriç seni bekliyor, büyük ünvanlı gazi. Diye ben konuşmamı burada bitiriyorum. Yalnız bu şeyi bir şey yapabilirsem,
Tabii. Bir saniye hocam.
yani bütün hepsinin şeylerini gösterirsen.
Gelecek bir saniye. Tabii.
<clears throat> Şimdi demin de gördüğünüz bu
Ha, şundan hocam.
birkaç ciltlik kitabın kapağı yok.
Gelecek şimdi.
Devrin yazarlarının kalemiyle Millî Mücâdele ve Gazi Mustafa Kemal diye iki ciltlik. Şimdi 1979 veya 80 yılıydı. 79 ve yılının sonu veya 80 yılında ben o zaman İstanbul Edebiyat Fakültesi'nde <clears throat> rahmetli hocamız Mehmet Kaplan Hoca'nın asistanı idim. Dediğim gibi 1979 yılı sonunda veya 80 yılında Ankara'dan zannediyorum ya Başbakanlık'tan ya da Kültür Bakanlığı'ndan İstanbul Üniversitesi Rektörlüğüne bir yazı gönderilmiş. Yazı şu, işte 1981 yılı Atatürk'ün doğumunun 100. yılı olacak. Bunun kutlanması yönünde bir yazı. İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü bu yazıyı Edebiyat Fakültesi Dekanlığı'na havale etmiş. Edebiyat Fakültesi Dekanlığı da bunu o zaman bu YÖK'ten önceki dönemde kürsü deniyordu. Şimdiki ana bilim dallarına. Yeni Türk Edebiyatı kürsüsünün başında bulunan Mehmet Kaplan Hoca'ya havale etmiş. Hoca biz kürsü mensuplarını topladı. Ne yapabiliriz? Evet, bir takım konferanslar, sempozyumlar falan ama bunlar konuşulup geçiyor, unutuluyor. Kalıcı bir şey yapalım diye. Ne yapalım? İşte o devrin, bu işte Atatürk'ün Samsun'a çıktığı 19 Mayıs 1919'dan başlayarak Milli Mücadele'nin sona erdiği 22 Ağustos 22 yılına kadar ki devrin gazetelerin, İstanbul'da çıkan, İstanbul dışında çıkan gazetelerde bu savaşla ilgili, mücadeleyle ilgili kimler neler yazmışlar, bunlarından oluşan bir antoloji hazırlasak kalıcı bir şey olur diye bir iş bölümü yaptı hoca. İşte o iş bölümüne göre burada isimleri de var, oradan da görünüyor zannediyorum. Hocanın tabii ki Kaplan Hoca'nın nezareti altında onun yönlendirmesiyle şimdi tamiratta restore ediliyor Hat Müzesi, o zaman belediye kütüphanesiydi. Eski harfli gazeteler bakımından son derece zengin. Orası şu anda yine kapalı maalesef. Hakkı Tarık Us Kütüphanesi, Beyazıt Kütüphanesi'ne gidip oradaki gazeteleri tarayarak, daha doğrusu hoca açıyor. Şöyle bir bakışta şu bizi ilgilendirir, bunu alalım diye işaret ederek ve daha sonra biz gidip bu yazıları daktiloyla, tabii o devirde daktilo var, daktiloyla yazarak işte bir, bir buçuk yıl içerisinde derlendi, toparlandı. Burada benim kısmını bahsettiğim makaleler, şiirler, hikayeler, tabii çok tanınmış yazarlar, yani burada isimleri zikreden, bir de tanınmamış yazarlar da var. Böyle bir şey hazırlandı, antoloji hazırlandı. Aşağı yukarı her bir cildi 750'şer sayfalık, onu gösteremiyoruz değil mi? İlk cildi, ilk iki cilt devrin yazarlarının kalemiyle evet bu devrin yazarlarının kalemiyle Millî Mücâdele ve Gazi Mustafa Kemal diye her bir cildi 750'şer sayfalık, 1500 sayfadır bu iki cilt. Kültür Bakanlığı 1981 yılında bunları bastı. O arada bu malzemeleri toplarken başka şeyler de vardı. Yani devrin edebiyatı, fikir hayatı ile ilgili. Hoca dedi bunları da şey yapalım, bir araya getirelim, biraz daha genişletelim ve iki cilt halinde de yine bunların devamı olarak Atatürk Devri Türk Edebiyatı, yine 750'şer sayfadan 1500 sayfa, iki ciltte Atatürk Devri Fikir Hayatı diye, yani toplam 6 cilt olarak bunlar yayınlandı. O yıllarda bayağı ilgi gördü. Kısa zamanda tükendi. Daha sonra da Yanlış hatırlamıyorsam Fikri Sağlar'ın Kültür Bakanlığı zamanında tekrar ikinci defa basıldı. Bazı kapaklar o ikinci baskının kapaklarıdır. Onlar da maalesef yok. Yani kütüphanelerde var. Şu anda bu ekipte olan arkadaşım, yani beraber çalıştığımız Necat Birinci, şu anda Aydın Üniversitesi'nde. İşte bu 100. yıl dolayısıyla tekrar bir teşebbüse geçti. İlk iki cildi Aydın Üniversitesi yayınları arasında bastırmak istiyor. İnşallah <laughs> yıl bitmeden çıkar diye ümit ediyoruz. Bu vesileyle hem sizlere teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, hem de hocamız Kaplan Bey'i rahmetle, şükranla yad ediyorum. Teşekkür ederim.